Tarihi bir gün. Çorum onlarca yıl sonra ilk defa şampiyon oldu. Birinci lige çıktı. Çorum'un şampiyonluk kutlamaları. Son maç düdüğünün çalınmasıyla birlikte seyircilerin hepsi sahaya indi ve Çorum yıllar sonra ilk kez şampiyon olarak evet, birinci lige yükseldi. Çorum'da müthiş bir heyecan var. Müthiş bir sevgi seli. Maç sonucu iki bir. Bir insan seli var. Bütün seyirciler, taraftarlar sahaya indi. Muhteşem bir ortam. Muhteşem bir görüntü spor adına. Kutlamalar devam ediyor. Çorumspor'un şampiyonluk kutlamaları. Evet. iki bir yendik Isparta Spor'u.